Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yani korku oyunu desem korku oyunu değil, bir şey desem bir şey değil. Oynuyoruz işte öyle. Evet arkadaşlar, Gartic Drom diye bir şey Drom. İsterseniz yükleyebilirsiniz. Bakın en son ben dördüncü gecede kalmışım. Birinci gece hayatta kalanlar. Yani şimdi siz benimle nerede yapacağımı bilmezsiniz. O yüzden ben yeniden başlıyorum. Birinciden başlıyorum. Evet arkadaşlar, işte böyle odalara saklanacağız falan. Sonra kendi odamızı kurup kendimizi korumaya çalışacağız. Evet. Saldırın saldırın, Allah Allah Allah. Koş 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 koş. Orası benim, orası benim. Git git git. Heh. Şimdi sandıktan evet iki yüz T L çıktı. Şimdi bunu da bir dakika. Kapımızı güçlendirelim hemen. Canavar gelecek, biz de kendi odamızı korumaya çalışacağız. Evet. Canavar şimdiden gelmeye başladı yani. Aha gel geldi, tamam, doğdu canavar. Tamam, bir dakika dur. Kapıyı güçlendirelim hemen. Sonraki bölümlerde bu arada daha güçlü olacak. Sen buraya gelemezsin ki, boşuna vurma yani. Aa, canını dolduruyor arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Bana saldırma ya. Doktor şuradan otuz beşinci. Tamam, yeni level atladık. yüz yapmamız gerek şeyimizi. Vur abi vur. Seri. Abi bir dakika, vuruyor şu anda kale. Abi öldürelim. Bence biz bunu öldürürüz. Tamam, yüze çıkarttım. Hızlıca doluyor artık. Ya abi bu hep canını dolduruyor ya. Tamam. Sıkıntı yok şu anda. Devam ediyoruz. Güzel. Hala iyi ilerliyoruz. Yükseltmemiz gerek bunları. Evet şu an vur vur abi vur. Serice. Abi öldürün şunu hadi ya. Abi bu da hileci Mahmut. <laughs> Hileci Mahmut. Şunu da yapalım. Arkadaşlar bu canavar biraz yani akıllı mı desem salak mı desem bilemedim. Çünkü hani tam böyle ölüyor hemen kaçıyor. Öyle bir şey. Neyse devam edelim. Biz altmış dokuzuncu şeyi de alalım.
Arkadaşlar hemen yükseltelim. Evet, şu anda silahlarımız güçlendi. Artık canavarı öldüremeyiz hala gibi aslında gerçekten. Hayır, git buradan git. Pis canavar seni. Ya üf, tam öldürüyorduk. Yaptı işte yapacağını. Arkadaşlar tam öldürüyorduk, bir anda canını almaya gitti. Neyse, sıkıntı yok, devam ediyoruz. Evet, iki yüze çıkarttık. Artık çok hızlı olacak. Hayır hayır, ölmek istemiyorum. Oh, sonunda. Arkadaşlar bayağı yükselttik şeyleri falan. Silahları da halledersek bu iş tamam olacak. Evet, şu anda başka yerlerde biz sıkıntı yok şu anda bizim için. iki yüz seksen. Evet, şu anda vuramıyor. Hadi vur çabuk çabuk hızlı. Öldür şu canavarı çabuk ya. Ama canavar da hileci ya. yirmi sekiz saniye kaldı. Koş koş çabuk. yirmi iki saniye kaldı arkadaşlar. Üstte, üstten şey görebilirsiniz. Koydum oraya. Hadi on dört saniye, on üç, on iki, on bir. Hadi dayanabiliriz. Biraz daha. Sen buraya kıramazsın. Hayır. Arkadaşlar dört saniye kaldı. Ya ne yapacağım ben? Ve arkadaşlar yendik son anda. Evet arkadaşlar yendik. Birinci bölümü hallettik şu anda. Tam kırıyordu, son anda şey oldu ya. Arkadaşlar yendik. Zafer. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar. İkinciyi de yapıyorum. Şimdi ikinci. Hazırlanalım. Arkadaşlar ikinciyi de bitirmemiz gerek. İkinciyi bitiremezsek bir şey olmaz. Ama yine de bitirmemiz gerek. Orası benim, şurası benim. Buraya kimse gelmesin. Kimse gelmesin diyorum.
Ya bu niye geldi ki ya şimdi? Arkadaşlar oyun çok zor bitirecek yani şu anda. Arkadaşlar biz çok zor bitireceğiz böyle. Çünkü yani gördüğünüz gibi, evet anladınız yani, çok para gelmedi bu sefer. Abi abi ama böyle olmaz ya. Abi biz öldük ki şimdiden. Abi bir şey diyeceğim, bizim şansımız yaver gitmedi. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.